Ve iz yetehaccûne finnâri feyekûlu duafâ'u lillezîne istekberû innâ künnâ lekum teb'a fehel entum muğnûne annâ nasîben minen nâr. Kafirler cehennemin ortasında birbirleriyle çekişecek. Dünyadayken zayıf düşürülüp ezilenler, büyüklük taslayan liderlerine doğrusu biz size uymuştuk, biz size tabi olmuştuk. Şimdi hiç olmazsa ateş azabının bir kısmını olsun bizden savabilir misiniz diyecekler. Ya orada demek ki ne ağız dalaşları diyelim olacak. Efendim bir şekilde suçlayacaklar, birbirlerini suçlayacaklar. Ama nerede? Ateşin içinde. O zayıf olanlar, o müstekbirlere kendini büyük görüp onların üzerinde otorite kuranlara efendim diyecekler ki, yahu biz dünyadayken sizin sözünüzü dinledik. Sizin yolunuza uyduk. Size tabi olduk. Bugün az da olsa, birazcık da olsa şu ateş azabından birazını bizden giderebilir misiniz? قَالَ الَّذ۪ينَ اسْتَكْبَرُوا اِنَّا كُلٌّ ف۪يهَا اِنَّ اللّٰهَ قَدْ حَكَمَ بَيْنَ الْعِبَادِ. O kibirlenenler diyecekler ki, yahu hepimiz bunun içindeyiz. Hepimiz bunun içindeyiz. Muhakkak ki Allah kulları arasında hükmünü vermiştir artık. Bundan sonra hüküm değişmez. Yapacak bir şeyimiz yok diyorlar yani. Cennetlikler cennete gitti. Bizler de buraya düştük. Yapacak bir şey yok. Ve kâlellezîne finnâr li hazeneti cehennem. Şimdi baktılar ki onlardan, müstekbirlerden ümit yok. Hepsi birden artık. Hem o müstekbir olanlar hem onlara tabi olanlar cehennem zebanilerine, bekçilerine diyecekler ki Ud'u rabbekum yuhaffif anna yevmen minel azab. Yahu Rabbinize bir yalvarın, yakarın da bir günlüğüne olsun, bir anlığına olsun şu azabı bize hafifletsin diyecekler. Demek kesintisiz bir azap var. Bir nefes alalım diyecekler adeta. Galu, o cehennem zebanileri diyecekler ki evelem teku te'tikum rusulukum bil beyinat. Yahu peygamberleriniz size apaçık delillerle gelmedi mi? Bunun böyle olacağını duymadınız mı? Bilmiyor muydunuz? Galu, derler ki bela, elbette geldiler. Geldiler. Allah'ın ayetlerini bize okudular.
Galu, bunun üzerine derler ki cehennem bekçileri, zebaniler, fed'u, o zaman duayı siz edin. Buyurun. Siz fırsatı kaçırmışsınız. Şimdi dua vakti değil. Onu dünyada yalvaracaktınız. Artık burada hüküm verildi. Ve mâ duâul kâfirîne illâ fî dalâl. Şüphesiz kafirlerin duası boşunadır. İstediği kadar yalvarsınlar. Onlar orada unutulacak adeta. Cehennemden Allah'a sığınırız. Aziz kardeşlerim, alemlerin fahri ebedisi Resul-i Zişan sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Kur'an-ı Kerim okurken böyle cehennem ayetlerine gelince Allah'a sığınırmış. Kur'an okumanın edeplerinden birisi de budur. Eğer cehennem kelimesi geçtiği yerler varsa o okuduğunuz bölümlerde hemen soluklanın, Allah'ım cehennem azabından sana sığınırız deyin. Cennet ve nimetlerinin geçtiği ayetlerin varsa orada da Ya Rabbi bize cenneti nasip eyle. Bizi oraya girenlerden eyle diye dua edelim. Çünkü bu sünnettir. Bu işte Kur'an'ı canlı okumanın efendim en güzel örneğidir. Bu ayetler birilerine hitap etmiyor, hepimize hitap ediyor. Hiçbirimiz yarın ne olacağımızı bilmiyoruz. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam öyle zaman gelecek diyor. Kişi mümin sabahlayacak ama akşama kafir olacak. Akşam mümin, sabah kafir olacak. Gerçekten küfür rüzgarları, inkar rüzgarları çok şiddetli esiyor. Bu sebeple sürekli Cenab-ı Hakk'a yalvarıp yakararak Allah'ım ayağımızı kaydırma, gönlümüzü kaydırma ya Rabbi. Bize katından rahmet bağışla. Hidayette sabit kadem eyle. Hidayetimizi artır diye dua etmek durumundayız. Bakın şu hale bakın gerçekten. O cehennem içerisindeki onların yaşayacağı tabloları Allah bize rahmetiyle bugünden seyrettiriyor. Yarın Allah muhafaza oraya giren birisine işte denecek ya size Allah elçileri gelmedi mi? Allah elçilerinin mesajı ulaşmadı mı? Ulaştı. O zaman şimdi ne yüzle işte benden bu azabı hafifletsin diye aracı olmamı istiyorsunuz? Melek böyle söylüyor. Cenab-ı Hak buyuruyor şimdi 51. ayet. İnna lenensuru rusulena vellezine amenu fil hayatid dünya ve yevme yekumul eşhad. Şüphesiz biz peygamberlerimize ve onlara uyan müminlere dünya hayatında da şahitlerin hazır bulunacağı mahşer gününde de elbette ve elbette yardımcı olacağız.
Evet, burada işte müminlere büyük bir müjde var. Biz diyor dünya hayatında da size yardımcı olacağız. Nusretimiz sizinle olacak. Yarın o şahitlerin olduğu kıyamet gününde de öyle şahitler var ki melekler şahitlik yapacak. İnsanın kendisi kendisine şahitlik yapacak. Ellerimiz konuşacak. Gözlerimiz, dillerimiz, belki dillerimiz kapanacak. Bu sefer derilerimiz konuşacak. Ayetlerde öyle ifade ediliyor. Onlar da şahitlik edecekler. Eşya konuşacak. Taş toprak gibi gördüğümüz eşya konuşacak. Cenab-ı Hak bunu da haber veriyor. O gün diyor yer haberlerini bir bir anlatacak. Peygamberler şahitlik yapacak. O gün tam bir şahitlik dönemi. Tüm insanlığa belki bu ümmet bir şekilde şahitlik edecek. Yüce Rabbimizin yardımı varsa korkacak bir şey yok. Fakat o yardımı hak edebilmek için demek ki ya peygamber olmak lazım ya da onlara da iman eden müminler olmak lazım. Peygamber olma şansımız yok. O çünkü Allah dilediği kullarını seçti peygamber olarak ve Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemle peygamberlik mührü vuruldu. Bir daha kimse peygamber olma şansı yok. Ancak mümin olma şansı var. Bu da Allah'ın lütfuyla, ikramıyla, hidayetiyle olacak elbette. Müminiz elhamdülillah. Fakat gerçekten bu imanımızın gereğini kuşanmış bir mümin miyiz? Bunu da sürekli sorgulamalıyız. Sürekli Rabbimize sığınmalıyız. Şirkin her çeşidinden, inkara düşmekten Allah'a sığınmalıyız. Müminliğimize yakışmayacak her türlü davranıştan Allah'a sığınmalıyız. Ve bir müminde bulunması gereken vasıflar nelerse onları kuşanmalıyız aziz dostlar. Böyle olursak Allah bize vaat ediyor ki hem dünyada yardımcı olacağım, size yardım edeceğim, nusretimi size göndereceğim, hem de yarın o şahitliklerin yapıldığı günde. يَوْمَ لَا يَنْفَعُ الظَّالِمِينَ مَعْذِرَتُهُمْ وَلَهُمُ اللَّعْنَةُ وَلَهُمْ سُوءُ الدَّارِ. O şahitliğin yapıldığı gün öyle bir gün ki, o gün diyor zalimlere mazeretleri, özürleri asla fayda vermeyecek. İstediği mazereti ileri sürsün. O gün diyor zalimlerin artık mazeret ileri sürecek durumları yok. Sürseler bile o mazeretlerinin kendisine fayda vereceği yok. Ve onlara lanet var. Allah'ın rahmetinden tard edilme demek. Lanet, kovulma demek adeta. İlahi rahmetten asla pay alamama, mahrum kalma cezası var ve onlara Kötü bir yurt var kalacakları. Neresi orası? İşte cehennem.